18 Aralık Perşembe gökyüzünde yılın en tehlikeli ve en güçlü kavuşumlarından biri yaşanıyor. Ay ve Merkür kraliyet yıldızı Antares üzerinde buluşuyor. Bu ağzından çıkanın kaderiniz olacağı o kritik gündür. Sabah saatlerinde ayın hareketleriyle kendinizi engellenmiş veya bir çıkmazda hissettirebilir. Üstelik Venüs'ün Jüpiter'le yaptığı sert açı hak ettiğimi alamıyorum dedirtebilir. Sakın tuzağa düşmeyin. Antares dürüstlük ve sabır ister. Akşam saatlerinde Ay kuzey ve güney ay düğümleriyle kare atıyor. Yani geçmiş alışkanlıklarınızla gitmeniz gereken gelecek arasında bir seçim yapmak zorundasınız. Duygusal tepki mi vereceksiniz yoksa stratejik bir adım mı atacaksınız? Antares bu büyük sınavını başarıyla geçmek ve 2026 rotanızı netleştirmek için stratejik harita analizi randevunuzu profilimdeki linkten şimdi oluşturun. Bugün ne söylerseniz 2026'da onu yaşayacaksınız. Unutmayın.